Silver Prospect kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pislik, lanet bir, evet, lanetli evi gezeceğiz arkadaşlar.
Lanetli eve gideceğiz.
Bu neden sallanıyor? Şu neden sallanıyor lan? Lan ne sallanıyor?
Kanka deprem oraya. Deprem oraya.
Ne sallanıyor? Aa, oğlum tam da dibine sıkıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyor lan?
Like atarsanız hemen videonun devamı gelecek.
Anneme selam. <laughs> Bu ne oğlum? Evet. Arkadaşlar 50 like ya da 30 like'da. <laughs> Lan çık git şuradan.
Dediğim abone. <laughs> Tamam.
Lan.
Aa.
Neredesin lan? Göremiyorum. Sen beni Aha burada. <laughs> Gel lan buraya.
Oğlum amacımız ne? Ne için geldik? Ne yapıyoruz ya?
Tamam gel öldüreyim tekrar da. Allah ben öldüm lan.
<laughs> Hadi.
Öl lan öl öl öl. Lan ölecek mi? Ha ölmüş lan.
Tamam hadi.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi lanetli evi gezmeye gidiyoruz. Evet. Şöyle torcumuzu alalım. Biraz şunu. Olsan açıyor musun? Kardeşim.
Yusuf bak SWAT taktiği abi. Geç yan tarafa.
Sen hemen aç, ben şunu açacağım şöyle, tamam mı?
Açtım abi.
Bakayım mı?
Bir şey yok, tamam gel. Diye sesler geldi.
Oha.
Yusuf bu ne?
Oha. Cemal abinin.
Yusuf bu senin kayınçonun mezarı değil mi?
Kanka Cemal abinin de burada var. Bak bu da Cemal abinin. Bu ne lan, ne yazıyor burada?
Hayır.
Cemal abinin mezarına hoş... Şaka yaptım, öyle bir şey. <laughs>
Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Bir ses geliyor.
Ozi. Ne o ne? Ne kanka o?
Geçti. Tamam. Yusuf. Yusuf bak bakayım.
Bunlar
Yusuf burada ne yazıyor biliyor musun?
Glow vardı. Babaannem.
Süleymettin abinin laneti yazıyor.
Lan Süleymettin değil o, Süleyman abi lan. Öldü ya adam.
Süleyman abi işte. Onun laneti diyor kanka.
Kaçırmışlar. Neyse şöyle bir çiçeğimizi koyalım. Çiçek olmasa da. Tamam.
Yusuf duydun mu beni?
Evet.
Süleyman abinin laneti diyor.
Kanka Süleyman abi bizi burada da bırakmadı.
Hay sıçayım ya.
Ne yapacağız?
Abi bizi öldürmüşsün.
Kanka hiçbir fikrim yok.
Abi bıraksak mı ya?
Bilmiyorum. Bir gidelim bakalım ha, ister misin?
Gel abi gidelim.
Bu da ne?
Aynı taktik. Aynı taktik.
Lan atamadım. Lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Atamıyorum dur. Aç şu kapıyı. Aç aç aç. Ben gidiyorum Oğuzhan. Hakkını helal et.
Yusuf dikkat et oldu. Bak enteresan şeyler var Yusuf.
Ozi hakkını helal et.
Helal olsun, bin kere helal olsun kardeşim. Bak Yusuf dikkatli ol.
Gidiyorum Ozi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Oç! Yere git lan. Ozi! Neredesin? Kardeşim.
Lan neredeyim ben?
Oğuzhan. Bir yere düştüm Ozi.
Yusuf neredesin?
Oğuzhan bir yere düştüm. Neredesin? Kardeşim.
Sen neredesin oğlum?
Kardeşim bulamıyorum yolu. Kardeşim bir yere geldim. Oğuzhan.
Birini öldürdüm.
Oğuzhan. Neredesin? Bunlar da ne?
Ah.
Üf, nasıl kokuyor Allah'ım. Ne yapmışlar burada? Allah'ım ne yapmışlar buraya?
Yusuf bir yere geldim.
Oğuzhan ne yapmışlar buraya?
Aa!
Oğuzhan adamlar ölmüş. Kardeşlerim ölmüş.
Ananı bacı. Ah. Yusuf.
Oğuzhan bak. Ah pardon.
Bektir'i ben ilk geldim biliyorum. Dur.
Hayır merakımdan. Bakın ne yapıyorsun lan? Lan git. <laughs> Manyak ölmüş adama ne yapıyor?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Lan yürü git. Sapağa bak.
Dur Yusuf. Yusuf dur. Nabzı atıyor.
Oha nasıl lan?
Oğlum yok ya, gazı varmış.
<laughs> Şunu şurada kalsın.
Bırak adam. Tamam. Hadi giriyorum ben. SWAT taktiği hadi geç. Geç yana.
Tamam. Hazır mısın?
<laughs>
Kafanda gitti lan o meşale.
Temiz, temiz, daha temiz. Gel abi.
Kanka ne yapacağız? Ananın!
Bu ne lan?
Ödüm koptu. <laughs> Ödüm koptu.
<laughs> Ya dur oğlum, benim koptu ya. Şerefsiz herif.
Lan dur. <laughs> Ne yaptın lan?
Yusuf.
Ne yaptın?
Uç abi, uç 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 gel.
Kanka nasıl uçacağım ne? Allah belanı nasıl yapacağım kanka?
Öbür kapıdan indiğimiz ilerle.
Ananı satayım. Oğlum bu ne? Hayvan oğlu hayvan.
<laughs> Abi istemiyorum oldu.
Bu ne? Vallahi korktum ya. Aynı yerden geri gelsem olmaz mı?
Aynı yerde olmuyor. Zaten şey aynı yere geliyorsun ya, merak etme.
Kanka Allah belanı uçunca. Kanka sen de ölüp gelsene lan.
Tamam.
Oğlum vallahi korktum.
Aman.
Daha yeni bir zombi bir karşıma bir çıktı. Ha. Oh kardeşim.
<laughs> Bu mu? Evet, zombi mi çıktı?
Ha vallahi ayaklarım titriyor.
Ben buradan gideceğiz, gel.
Ha buradan mı? Çık lan çık.
Bak hazır mısın? Aynı anda koşacağız.
Oğlum bu ne bu? Bu Suriyeli kıza benziyor. Tövbe estağfurullah. Yürü git lan.
Bak dümdüz koşacağız.
Ne çıkacak peki?
Dın dın. Ananı.
O ne lan?
Git tamam, git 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 tamam git.
Git ne git. Seni bekleyeceğim.
Dümdüz ilerle oğlum işte.
Sen bura niye böyle oldu ha? Gel.
Hadi koş dümdüz git hadi git hadi git.
Sen eğil sen eğil. Ha. Hadi. <laughs> Gitsene. Gitti mi o?
Hadi gitti tamam. Koş.
Ah! <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Nereye geldik lan? <laughs> Nereye geldik oğlum?
Bilmiyorum.
Heh tamam gel. Buradan gel.
Ne oluyor oğlum ekrana? Lan neredesin?
İki göze gel, iki göze. Illuminati'nin işaretine gel.
Geldim, ne oldu? Geri mi gideceğim? Ha tamam.
Heh. Geldik abi.
Lan ben şeyi F'yi açmamışım ha.
Gel. Hazır mısın?
Hayır.
3.
Tamam.
Allah! Tamam temiz gel temiz. Şimdi hazır mısın? Gel. Hazır mısın?
Ha, ne taraf? Bu taraf mı? Aç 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 aç.
Evet. Bir şey var. Bir şey var.
Bakayım mı?
Gidiyorum bak.
Oh kardeşim o ne?
Hazır mısın?
Pis.
Dur.
Kapat kapat kapıyı kapat. Lan kapıyı. Oh.
Bir şey olmadı lan.
Bir gir bak bir. Ananız.
Ananı
Kardeşim. Öldün mü lan? <laughs> Ölmemiş tamam. Bunlar oğlum bunlar burada ne geziyor? İn lan çık.
sesini seveyim ya.
Yolumuzu kapat. Şuraya. Ha o ne? Ozi. Oha. Ne var aşağıda ben de bakacağım.
Temiz gibi.
Eğil lan eğil.
Bomba atıyorum bekle. Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Ha amına.
Aa!
Tamam.
Pf, aa!
Gel çabuk gel.
Lan kafanda.
Çık. Yusuf, Yusuf çık.
Aa! Lan ne yaptın? Bismillah.
Tamam.
Allah belan. Oğlum bu kadınları kim tutuyor kim?
Temiz abi.
Seni kim tutuyor?
Ya ablacığım seni kim?
Yok tamam tamam. Oğlum bu niye?
Aa Yusuf şöyle bir şey var. Yusuf, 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 Yusuf.
Oyunum niye titriyor?
Ne?
Ekran niye titriyor?
Bilmiyorum. Deprem oraya herhalde. Yusuf gel buraya. Yusuf şurada biri var. Yusuf.
Allah.
Bekle lan.
Aa yaktım lan.
Şöyle bir... Lan. Aa yaktı. Yakıyor.
Ah kanka saklan.
Yan lan şerefsiz.
Aa! Aa!
Öldürdüm lan.
Ananı yok oldu. Ne oldu?
Gideceğim mi önden? Ben mi gideyim önden?
Git git.
Ben mi gideyim?
Git git.
Dur ya bekle.
Oh.
Tamam. Ben gidiyorum önden.
Gideyim mi önden? Ben gideyim ben.
Hayır ben gideceğim. Tamam sen gideceksin.
Ben gidiyorum.
Tamam sen mi gideceksin? Kapı kapandı lan.
Ozan nereye gittim? Ozan bu da ne? Oğlum cesedi yaktım lan.
Yusuf 31 çeken adama geldim. Bu ne?
Neredesin?
Yusuf oğlum ne yapıyor lan bu adam?
Ne oğlum sen neredesin?
Yusuf bilmiyorum bir yere geldim.
Seni göremiyorum. Ha sen oha!
Lan.
Ozi! Arkandayım.
Yusuf. Ah. Oh.
Kanka.
Tamam gel gel hadi gel.
Oraya mı geldin? Lan. Lan bu.
Seni
Dur. Bu lamba niye artık yanmıyor?
Yusuf arkanda biri vardı abi.
Bakayım mı?
Bakma git tamam. Abi yemin ederim arkanda panik atan biri vardı bak senin yemin ederim bak.
Oh, o ne lan?
İyi ki bakmadın.
O ne lan?
Ne?
Sen mi vuruyorsun? Oğlum bu torça ne oldu lan? Ha düzeldi lan. Aa! Abi anladım ekranın niye şey olduğunu. Torçların hepsini attım ya kanka. Hep ekran şey olmuş. Ozi.
Tamam atlıyorum aşağı.
Tamam.
Allahu Ekber.
Allah! Ya hak!
Oğlum dur lan öleceğiz oğlum öleceğiz dur ya.
Aa! Aynen. O.
Al şunu kanki. Al bunu.
Oh. <laughs> Oh.
Yusuf.
Ha. Amanda yazıyor lan.
Şurada ne diyor?
Oo. Amanda. Amanda Cerny kanka. <laughs>
Yok. Gel gel o zaman. Yalnız Yusuf.
Ne lan?
Abi şurada ileride biri var Yusuf.
Bakayım. O ne lan? De git.
Abi öl gitmiyor. Gitmiyor. Bak ben doyuyorum. Ben doyuyorum. Hazır mısın? Hazır mısın?
Dal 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 dal.
Abi gitti. Yok oldu. Yok oldu.
Oha. Abi Süleyman abi başımızı derde sokacak ya.
Ya Süleyman abi gel yüz yüze konuşalım oğlum. Ne yapıyorsun abicim ya?
Abi lütfen bir daha yapmayız.
Gireyim mi?
Ne gir.
Abi ceset var, ceset var, ceset var. Gitme, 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 gitme.
Tamam.
Gel. Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Burası kapalı abi.
Kanka emin misin?
Evet abi ben önden gidiyorum.
Bismillah.
Oğuzhan.
Oh.
Ne var orada?
Tamam gel.
Ne oldu lan?
Yok bir şey tamam yok bir şey. Oğlum başını sikti yok bir şey tamam.
Korktun mu?
Canavarlar birbirini sevişiyordu galiba.
<laughs>
Abi şurada bir şey var. Gideyim mi ben önden yine?
Git git. Git. Ben korkuyorum. Ah!
Bu ne lan?
O ne lan?
Kanka 25-17 aklına tut. Bak 25-17.
Nerede yazıyor?
25-17.
Tamam 25-17.
Gel abi.
Tamam. Oha.
Gel gel gel. Gidiyorum ben önden.
Git kanka.
Bu ne lan?
O ne? Oh. <gasps> What the? What the? Ne oluyor lan?
Dur.
Oğuzhan emin misin? O ne?
Ananı
Bismillah.
Ne? Çarpılmış. Gel neyse gel hadi.
Arkadaşlar oyunun sesini kıstım vallahi, yoksa hiç korkudan biterim ya. O lan ne oldu? Allah be.
Ben sesler açık bir de.
Hangisinden gidiyorsun? Sen ondan mı gidiyorsun?
Ben gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Hadi.
Tamam tamam.
Bu ne lan? Direkt açıldı.
O zaman kapı var karşıda. Ah.
Bekle dur.
Şifre yazmayacak mıydın?
Yazdım direkt açıldı ya.
Ha yazdın mı? O sen oh.
Tamam.
Tamam. Giriyoruz mu?
Bekle bomba açacağım, bomba açacağım. Bir dakika sakın. Girme içeri.
Tamam. Arkadaşlar şu an Oğuzhan'la çok zor durumdayız. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Oğuzhan'ın götünün altında bomba var. Oğuzhan.
Tamam.
Ah! O ne lan? Oğuzhan arkandan bir şey geçti.
Ne oluyor lan? Ne?
Arkandan bir şey geçti kanka. Hıp hızlı geçti hem de. Şu.
Gel tamam.
Nereden gidiyoruz?
Işıkta kal diyor.
Işık mı var lan?
Dur şöyle duracağız herhalde. Yusuf şuraya geç abi.
Ah!
Oğlum. Şuraya kanlı yere geç. Ölmezsin zaten direkt. Heh.
Burada mı?
Işıkta kaldım abi. Onları bu.
Oh. Oh.
Yusuf abi upuzun koridor var, yaşıyoruz. Yaşıyoruz.
Rush.
Konuşamıyor işte.
Rush. Hadi koş. Go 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 go.
Rush me motherfucker!
Oh my god.
Ne oluyor lan? Kapıyı aç! Kapıyı aç! Abi açılmıyor. Abi açılmıyor.
Ah.
Yusuf çekil, çekil, çekil. Yusuf çekil, Yusuf çekil. Yusuf çekil.
Ah. Ne çekil lan? Ananı bir yere geldim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğuzhan cesedim.
Yusuf ne oluyor? Yusuf.
Oğuzhan.
Ozan. Lan için. Ozan bura nere?
Abi bir yere geldik. Yusuf arkandan biri koşturdu.
Benim mi?
Evet abi iyi ki arkanı dönmedin.
Ah.
Abi böyle bak var ya karı koşarmış gibi 50 yıldır karı gömmüş adam.
Ozan dal.
Abi gel gidelim ya.
Dal dal dal. Bismillah.
Süleyman abinin zaten ben.
Sen bittin Süleyman abi.
Abi falan diyoruz ama.
Kanka koşuyor mu? Ha? Ne yapacağız?
Abi burada bir yer var.
Oha.
Gel abi kapıya gidelim. Bence.
Tamam.
Geç abi yan tarafa.
Hazır mısın?
Tamam bu çocuğu.
Lan.
Tamam temiz.
Aa! Bu ne lan?
Temiz temiz tamam temiz.
Kanka. Ne yapacağız?
Kapıyı açıyorum tekrar.
Tamam. Oh. Dining.
Bekle dur. Tamam. Aa bu çocuğu tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Lan Yusuf.
Ozan!
Yusuf.
Ozan!
Ah, Yusuf.
Ne yapacağım?
Yusuf. Ananı. Hayır dur Yusuf. Abi istemiyorum. Hayır. Aa,
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Yusuf aç kapıyı.
Woo!
Kapıyı aç. Çık lan kapıdan çık. Kapıdan çık.
Çıktım.
Yusuf çık. Aa!
Ozan! Ozi!
Aç kapıyı aç. Lan kapının dibinden çık kapının.
Lan çıktım çıktım.
Tamam E'ye bas sen. E'ye bas. E'ye bas.
Basıyorum.
Ya benden ne istiyorsun?
Olmuyor. Ozan.
Ya.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümde Ozan'ı kurtaracağız inşallah. <sighs> Takipte kalın. Lütfen. Like'larınız Ozan'ı kurtarabilir arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.